Yapay zeka, kulağa karmaşık, hatta fütüristik geliyor. Ama gerçek şu ki yapay zeka zaten hayatımızda. Yaşamlarımızı hem büyük hem de küçük şekillerde değiştiriyor. Yapay zeka temelde makinelere insanlar gibi düşünmeyi öğretmekle ilgili. Öğrenmek, uyum sağlamak ve kararlar almak gibi. Bu yeni zeka biçimi hızla gelişiyor, her geçen gün daha da karmaşıklaşıyor. Akıllı telefonlarımıza, arabalarımıza, hatta sağlık sistemlerimize güç veriyor. Peki ya onu yaratan biz insanlar için bu ne anlama geliyor? Cevap, çoğu şeyde olduğu gibi karmaşık. Yapay zeka artık bir bilim kurgu fantezisi değil, günlük rutinlerimize sorunsuz bir şekilde entegre oldu. Siri'ye en son ne zaman bir soru sordunuz veya GPS navigasyonunu kullandınız, hatırlıyor musunuz? İşte bu yapay zeka iş başında. Peki, ya çevrimiçi alışveriş önerileri? Yapay zeka algoritmaları bunları tarama geçmişinize göre düzenliyor. Yapay zeka sağlık hizmetlerini de dönüştürüyor. Doktorların hastalıkları daha erken ve daha doğru bir şekilde teşhis etmesine yardımcı oluyor. Kendi kendini süren arabalardan kişiselleştirilmiş tıbba kadar yapay zeka çevremizdeki dünyayı değiştiriyor. Yapay zekanın potansiyel faydaları çok büyük. Sıkıcı ve tehlikeli görevlerin otomatikleştirildiği bir dünya hayal edin. Hastalıkların eşi benzeri görülmemiş bir hassasiyetle teşhis edilip tedavi edildiği bir dünya. İşte yapay zekanın vaadi bu. Yapay zeka, sayısız sektörde devrim yaratma, verimliliği ve üretkenliği artırma potansiyeline sahip. Bu da ekonomik büyümeye ve birçokları için yaşam kalitesinin iyileşmesine yol açabilir. Olasılıklar sonsuz görünüyor. Ancak büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Yapay zeka muazzam bir umut vaat ederken aynı zamanda önemli zorlukları da beraberinde getiriyor. En acil endişelerden biri iş kaybı potansiyeli. Yapay zeka daha sofistike hale geldikçe şu anda insanlar tarafından gerçekleştirilen görevleri otomatikleştirebilir. Bu da işsizlik ve ekonomik eşitsizlik konusunda endişelere yol açıyor. Makinelerin birçok görevde insanlardan daha iyi performans gösterebileceği bir gelecekte sorunsuz bir geçişi nasıl sağlayabiliriz? 5. Bölüm: Ortadan kayboluş. Yapay zeka çağında işler. Makinelerin işlerimizi elimizden alacağı korkusu aslında yeni değil. Bu korku sanayi devrimine kadar uzanıyor. Ancak yapay zekanın yükselişi yeni bir dizi zorluğu da beraberinde getiriyor. Yapay zeka sadece beden işlerini otomatikleştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda bilişsel beceriler gerektiren işlere de el atıyor. Bu, kamyon şoförlerinden avukatlara kadar herkesin işinin dönüşebileceği veya hatta ortadan kalkabileceği anlamına geliyor. Soru, yapay zekanın işleri ortadan kaldırıp kaldırmayacağı değil, bu değişen ortama nasıl uyum sağlayabileceğimizdir.
6. Bölüm: Gizliliğimiz, küçülen güvenli alanımız. Bir diğer endişe de gizlilik. Yapay zeka sistemleri çalışmak için genellikle çok miktarda veriye ihtiyaç duyar. Bu veriler, çevrimiçi etkinliklerimizden tıbbi kayıtlarımıza kadar her şeyi içerebilir. Yapay zeka hayatımıza daha fazla entegre oldukça gizliliğimizi korumak giderek zorlaşıyor. Bu verilere kimler erişebiliyor? Nasıl kullanılıyor? Bunlar acilen ele almamız gereken sorular. Yapay zekanın sorumlu ve etik bir şekilde kullanılmasını sağlamak çok önemli. 7. Bölüm: Yapay zeka ve insanlığın geleceği, bir dengeleme hareketi. Yapay zekanın geleceği nihayetinde insanlığın geleceğiyle iç içe geçmiş durumda. Hem umut hem de tehlike dolu bir gelecek bu. Önemli olan bir denge kurmak. Yapay zekanın gücünden yararlanırken risklerini de azaltmamız gerekiyor. Bu da dikkatli bir planlama, açık diyalog ve uyum sağlama isteği gerektiriyor. Bugün vereceğimiz kararlar ortak geleceğimizin seyrini belirleyecek. 8. Bölüm: Etik yapay zeka, ahlaki labirentte yolumuzu bulmak. Yapay zeka için etik kurallar geliştirmek son derece önemli. Yapay zekanın kötüye değil, iyiye kullanılmasını sağlamamız gerekiyor. Bu da yapay zeka geliştirme ve dağıtımının olası sonuçlarını göz önünde bulundurmak anlamına geliyor. Otonom silah sistemlerine izin vermeli miyiz? Yapay zekanın mevcut önyargıları sürdürmesini nasıl engelleyebiliriz? Yapay zekanın tüm insanlığa fayda sağladığı bir gelecek inşa etmek için bu etik ikilemleri ele almak çok önemli. 9. Bölüm: Zeka tarafından şekillendirilen bir gelecek. Yapay zekanın şekillendirdiği yeni bir çağın eşiğindeyiz. Bugün vereceğimiz kararlar, bu teknolojinin ve dünyamız üzerindeki etkisinin seyrini belirleyecek. Yapay zekanın herkesin gelişme fırsatı bulduğu bir gelecek yaratmak için kullanılmasını sağlamak bizim elimizde. Teknolojinin insanlığı tehdit etmediği, güçlendirdiği bir gelecek.